Kafirin kafirliğini zikrullah'tan bilirsin. Münafığın münafıklığını zikrullah'tan bilirsin. Fasığın fasıklığını zikrullah'tan bilirsin. Müminin müminliğini zikrullah'tan bilirsin. Aşığın aşıklığını zikrullah'tan bilirsin. Zikrullah halakasında bilirsin bir de. Bir de zikrullah halakasında bilirsin. Geleni de görürsün, gelmeyeni de görürsün Allah gösterirse. Sımsıkı duranı da görürsün, gevşek duranı da görürsün. O halakada bakarsın, kimisi arka saflarda, kimisi ön saflarda. Kimisinin kıyafeti normal kıyafetinin dışında. Herkes bir haydarı bir sarıkla gelir. Manada başka görünür o. Manada öyle görünmez. Burada en arkada oturuyordur. Burada en arkada oturuyordur. Sen onu en arkada oturuyor zannedersin. Manevi halakada en öndedir. Buradaki halakada en öndedir. Ama manevi olarak en arkadadır. Zikrullah halakası bu manada herkesin turnusol kağıdı gibidir. Turnusol kağıdı gibi. O yüzden mesela zikrullah halakasına kafir devam edemez. Zikrullah halakasına münafık devam edemez. Zikrullah halakasına fasık devam edemez. Yani fasık hepimiz günah işleyeceğiz. Ama günahta ısrar eden, orada ısrarlı yürüyen kimse. Çünkü zamanla onun kalbi kararır. Zamanla kalbi kararacağı için devam edemez o. Zikrullah halakası temizlere ait bir şeydir. Şimdi diyeceksiniz ki ya biz temiz miyiz? Değilsiniz. Burada temizleniyorsunuz. Ama özde temiz olmayan zikrullah halakasında duramaz. Bir şey vesile olur ona. O birisini böyle eleştirerekten gider, birisine bir şey söyleyerekten gider. Ben içimden şunu derim. Sen gerçek manada Allah'ı zikretseydin, Allah da seni zikrederdi. Allah seni zikretmiş olsaydı, sen o halakada ölünceye kadar dururdun. Şeyhler gelir geçer, zakirler gelir geçer. Gelir geçer bunlar. Zikrullah halakası kalıcıdır Adem'den beri. Abdullah Efendi geçti. Ondan önce Mustafa Efendi geçti. Ondan önce kim? Ali Haydar Efendi geçti. Ondan önce kim? Hacı Bekir Baba geçti. Sen neredesin?
Sen halakayı zikrullah'ta mısın, değil misin? Sen halakayı zikrullah'ta değil isen sen kaybedenlerdensin. Sen kaybedenlerdensin. Sen kaybedenler kulübüne aitsin. Kazananlar kulübüne ait değilsin. Sebep? Hepimiz için geçerli bu. Benim için de, sizin için de, hepimiz için geçerli. Son nefesine kadar zikrullah halakasında mısın, değil misin? Son nefesine kadar bir üstada el tutmuşsun. Kimse kim üstadın? Sen onunla beraber misin, değil misin? Vefat edecek, vefat edecek, herkes vefat edecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de zahiren vefat etti. Herkes gitti Hazreti Ebubekir Efendimiz'e biat etti. O vefat etti, Hazreti Ömer'e biat etti. O vefat etti, Hazreti Osman'a biat etti. O vefat etti, Hazreti Ali Efendimiz'e biat etti. O vefat etti, Hazreti Hasan Efendimiz'e biat etti. Orada ip koptu. Sonra bir kısmı Hazreti Hüseyin Efendimiz'e biat etti. O da maneviydi. Devlet başkanlığı değildi. İp orada koptu. Ondan sonra manevi yürüdü iş. Devlet başkanlığından hariç. İyi. Hepsi de birbirine biat ettiler sonradan gelene. Sen neredesin? Abdullah Efendi vefat etti. Kimsenin şeyhin yok. Böyle söyleyince kızıyorlar. Onun kılıcından, kınından çıkmış kılıç gibidir. Mustafa Efendi öyle değil miydi ki? O zaman gerek yoktu Abdullah Efendi'ye. Hacı Ali Haydar Efendi öyle değil miydi ki? Gerek yoktu Mustafa Efendi'ye. Hacı Ebubekir Baba öyle değil miydi ki? Gerek yoktu o zaman Ahıskalı Ali Efendi'ye. Ha demek ki öyle değil. Yol o değil. Adab o değil. Ya hata sende kardeşim. Sen bir mürşidi kamil bulmaktan uzaksın. Sen çünkü zikrullah'a tam bağlanmamışsın. Zikrullah'a sımsıkı yapışmamışsın. Sen o tarikat-ı silsileye sımsıkı yapışmamışsın. Yapışmış olsaydın senin yolun bir mürşidi kamile uğrayacaktı. Eksik değil ya. Eksik değil. Kıyamete kadar var olacak. Kıyamete kadar var olacaksa senin yolun onlardan olmamış. Kesilmiş senin yolun. Sen bir edebe mugayir iş yapmışsın. Sen hatalı davranmışsın. Sen eksik ve noksan davranmışsın. Sen yanlış yapmışsın bir yerde. Senin yolun kesilmiş.
Manen gidiyorsundur. Beni ilgilendirmez. Sen bir mürşide bağlanacaktın. Bir mürşide intisap edecektin. Etmedin, o zaman yolun kesildi senin. İşte zikrullah halakası ve zikrullah böyle turnusol kağıdı gibidir. İnsanın gerçeğini ortaya koyar. Gerçeğini. Hepimiz ölüp gideceğiz. Şeyhim ölüp gittiği gibi ben de öleceğim gideceğim. Muhakkak bir üstada intisap edeceksiniz. Bu sohbetlerimi unutmayın. Şunu demeyin. Ya ben Mustafa Efendi'ye intisap ettim, başka bir kimseye etmem. Doğru değil bu. Bu doğru değil. Muhakkak ne yapacaksınız? İstihare yapacaksınız, istişare yapacaksınız. Gideceksiniz bir üstada bağlanacaksınız. Eğer birisini işaret etmezsek. Muhakkak. Veyahut da büyükler toplanacaklar. Diyecekler ki bizim yanımızda böyle konuşuldu, şöyle konuşuldu, şu yapıldı, bu edildi. Bunun istikameti bu diyecek. Paylaşıyoruz çünkü bu tip şeyleri. Ne yapacaklar? O istişarenin sonucunda intisap edecekleri yere intisap edecekler. O zaman o zikrullah halakasının nuru, zikrullah'ın nuru ve mürşid-i kamilin manevi feyzatı ve o nuru senin üzerinde devam edecek. Eğer ki Adem'den sonra peygamberlik nuru Şit'e geçti. Eğer Şit'e değil de, yani bu mümkün değil zaten de ama Allah'ın takdiri bu. Katil olan oğluna geçmiş olsaydı bütün müminler gider ona intisap ederdi. Ama peygamberlik mührü ve nuru direkt Adem Aleyhisselam'dan Şit Aleyhisselam'a geçti. Bakın o peygamberlik nuru gibi, onun gibi değildir ama onun gibi velilik, mürşidi kamillik nuru vardır. O nur ile o kimse nurlandı ise o nuru tanıyan kimse gider ona intisap eder. Gider ona intisap eder. Bu kimin üzerinde tecelli ederse etsin. Gider ona intisap eder. Bunu tanımıyorsun. Bunu bilmiyorsun. Henüz daha 5. 6. esmaya gelmemişsin. O zaman Şeyh Efendi'nin tabiriyle Mustafa Efendi oğlum rüyalarında gördükleri üstada gidip intisap etsinler. Bu Şeyh Efendi'nin bana vasiyeti. Gidersin rüyanda gördüğün kim ise ona intisap edersin. Sımsıkı bağlanır zikrullahına ve zikrullah halakasına devam edersin. Böylece. Bu yol bitecek bir yol değil çünkü. Kıyamete kadar kapısı açık bir yol. Kıyamete kadar. Ve zikrullah halakaları kıyamete kadar olacak. Kıyamete kadar. Ne zaman ki kıyamet artık ertesi gün, ertesi gün kopacak, Evet, o ehli zikre böyle bir dumanımsı bir şey olacak. Hepsi de sabah namazı vaktinde canlarını teslim edecekler. Kıyamet müminlerin üzerine kopmayacak. Kıyamet müminlerin üzerine kopmayacak. Ehli zikir o sabah namazında namaza kalkıp Allah'ı zikrederlenlerken nefesleri alınmış olacak. Kimisi secdede, kimisi kıyamda. Kimisi rükuda, kimisi zikrullah'ta tefekkür ederken, Allah'ı zikrederken nefeslerini alacaklar. Ve geride kalanlar mümin değil. Onlar diyecekler ki ne uzun bir gece, sabah olmak bilmedi. Ne uzun bir gece, sabah olmak bilmedi diyecek. O yüzden sabah namazı namazların içerisinde en önemli namazlardan birisidir. Hadis-i şerifte Allah Resulü ne diyor? O münafıklar sabah ve yatsı namazını kılmazlar. Münafıklar sabah ve yatsı namazını kılmazlar. Münafıklar Allah'ı da az zikrederler.